Sen merak etme, ondan sonra sen yapacaksın.
Ben yapmayacağım. Yer senin anın.
Caner ve Anastasia bugün kiralık ev baktılar. Sabahın Sultanı Seda Sayan da Caner ve Anastasia dün stüdyo çıkışında güzel bir, lüks bir ev baktılar. Evin kirası adeta dudak uçuklattı. Melek Hanım V T R'yi izledi ve evi gördü. Caner, sen bunun kirasını nasıl karşılayacaksın dedi. Anastasia'nın isteklerinden bir tanesi de lüks bir evde oturmasıydı. Eğer lüks bir evde oturulursa nikahı kabul edecekti. Melek Hanım ise bugün ablası Elya'dan ve Anastasia'dan şok istekler vardı. Caner'in üstüne bir ev, bir de lüks otomobil istiyorum dedi. Daha sonrasında Elya bunu kabul etmedi. O zaman Melek Hanım, ben de Caner'in kabul etmiyorum dedi. Böyle bir düğün olmayacak, böyle bir ev tutulmayacak dedi.